Biz her zaman Bursasporluyuz. Otur, oturduğum şehrin takımını tutuyorum. Ekmeğini yedim, suyunu içtiğimin suyu, şehrimin takımını tutuyorum. Nerede olursak ol, olalım. Hiç benim için, bizim için hiçbir şey değişmez. Biz bu şu armaya aşığız biz. Ay yıldız armaya aşığım ben. İşte burada her şey de bellidir burada. Bursaspor şişesi var, ailem şişesi var, engellerin şeyleri var. Burada yine engellere kapaklar var. Biz hayatımıza böyle devam ediyoruz. Benim bir eğlencem vardır. O da Bursaspor'dur. İnşallah bu zor günlerde çok tez zamanda atlatırız. Layık olduğumuz yere çıkarız. Herkes, herkese sevgi ve selamlarımı sunarım. Tüm Bursasporlarıma da selamlarımı sunarım.